Hepinize merhabalar gençler. Yine kalbimin küt küt attığı <laughs> gerçekten heyecan dolu bir videodan daha sizlerleyim. Az önce buradaki guardlar patladı. Letalis kardeşimiz bizi çekti. Zaten yayınlardan Eymen'i tanıyorsunuzdur. Eymen beni buraya çekmişti. Ben aldım C L'yi. Yemin ediyorum hala kalbim küt küt atıyor. otuz altı tane içerinde Guardian var. İnşallah silinmedilerse en son otuz altı taneydi. Eymen kardeşimize yarısını vereceğiz. Öyle anlaştık ama tabii ki de ben yarısından daha fazlasını vereceğim. Saat gece çok geç. O yüzden sesim çok kötü çıkıyor olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Burada bir bug mı var? Ben tabii ki de bu videoda da sizler için Guardianlardan bir tanesini gömeceğim. Ve buradaki build benim işime yaramaz. Yani Letalis kardeşimizin de isteyeceğini çok düşünmüyorum. Buradaki build'i sizlere çekiliş yapacağım. Aşağıdaki yorumlara isminizi yazmayı unutmayın. İçerisine bu geniş sandığı vesaire de bırakacağım. Direkt bu şekilde size bırakacağım. Sadece guardları alacağım. Bu build'i alabilirsiniz gençler. Adam bana kızıyor. Adam buraya gelmiş alamamış bana kızıyor. <laughs> Diyor ki niye? Nasıl bir YouTuber'sın sen? Ne yapayım ben? Dağıtıyor muyum güzel kardeşim? Ben neyim böyle ya? Allah Allah. <laughs> Alana kadar zaten kalbim küt küt attı. Çok kötüyüm. Tarlacı mı alsam? Çok doğru söylüyorsun güzel kardeşim de birazdan sökeriz dedim ben guardları. Bir saniye gençler, şuraya bir tarlacısını da çekeyim. Hala kalbim küt küt atıyor. Lan nasıl geldin sen? Ödüm patladı. Oğlum sen nasıl geldin buraya? Gençler adam havadan düştü. <laughs> Real mi? Bir de sağ dediğim bari. <laughs> Adam gençler havadan düştü önümüze gerçekten. <laughs> Yukarıda falan da hala da adam var. Ben guardları şimdi sökmeyeceğim. Dediğim gibi böyle adamlar havadan falan düşüyor, bir şeyler yapıyorlar. Yani benimki yemedi sökmeye. <laughs> Gördüğünüz gibi bu şekilde gençler. Ben bu videoya birkaç tane daha patlayan celi sıkıştırırım sizler için. Kısa bir video olmasını istemem. Tekrardan Letalis kardeşimize teşekkür ederim bizi çektiği için. Zaten kendisine video dışında ben bunları söktüğüm zaman vereceğim. Teşekkür ederim kardeşim benim. Gerçekten hala iyi değilim ve gençler videoya abone olup like atmayı unutmayın. Gecenin saat iki kırk ikisi. Yemin ediyorum sırf guardlar içinde şurada video çıkaracağım diye duruyorum. Sizden ricam abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten rica ediyorum. Herkes bir abone olup like atsın videoya. Letalis kardeşimizden ve Y T Twix kardeşimiz buradaymış. İkisinden de size selamlar. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Diğer C L'lerde görüşmek üzere. Evet gençler, bir sonraki claim'imize geldik. Zaten otuz altı tane guard gördünüz. Ondan sonra da ben biraz video kısa kalmasın diye buraları da eklemek istedim. Gördüğünüz gibi burada da farm yapılmaya başlanmış ama daha bitmeden patlamış. Kendisi artık ilgilenmemiş dostumuzun. Normalde ben buranın patlayış anını da çekecektim ama çekemedim. Yani çok değişik bir yer. Ben çok anlayamadım. Bir yapmaya çalışmış, biraz yapmış bırakmış. Bazı yerlerin pistonları yok, kırılmış. Çok değişik bir şekilde yapmaya çalışmış ama bir hayli burada piston var gördüğünüz gibi. Buradaki pistonları falan satsanız hiç yoksa en azından bir dört M beş M civarı bir şey kazanırsınız. Dünya Zayidar, haberiniz olsun, direkt size koordinatlarını da gösteriyorum. Bu koordinatlardan gelip alabilirsiniz. Direkt şu aşağıda vesaire de bakalım bir şey var mı sizler için.
Boş bir sandık var. Bakalım. Evet, bir mob trap yapılmaya başlanmış veya sadece base için mi yapmış anlamadım. Ama bir şeylere başlamış dostumuz. Bir altında daha var sandıklar ama sandıklar da boş. Bunları falan zaten kırmayacağım. Direkt hepsini siz alabilirsiniz. Hiçbir şey yani ben buradan almayacağım. Ama bir yerin altına doğru kazmak istiyorum dürüst olmak gerekirse. Aynen. Aa, bu artık böyle yazıyormuş da ekranda. Bunu yeni getirdiler sanırım. Aa, ani yükseliş devreye girdiğinde bunu ekranda yazıyorlar. Tamam gençler, zannettiğim gibi bir şey yok burada. Ben burada acaba mob trap'i daha fazla yaptılar mı, bir mob trap yaptılar mı bilmediğim için bir bakmak istedim ama yok. Daha fazla bir mob trap vesaire söz konusu değil. Şuradan da bir kazıp bakacağım. Aynen, burada daha fazla bir mob trap söz konusu değil gençler, haberiniz olsun. Bu ekranda çok büyük yazmış ya. Güzel yapmışlar da biraz büyük yazıyor ekranda. Önceden yoktu sanırım böyle bir şey. Önceden yoktu. Aynen, biraz büyük yazıyor veya biraz daha yukarıda yazsaymış böyle tam önümüzü kapatmasaymış daha iyiymiş. Neyse, zaten ben bugün sizlere yeni gelecek güncellemeleri zaten anlatacağım. Tarihe bakarsanız anlarsınız. Bugün birazdan sizlere anlatacağım ve videosunu yayınlayacağım saat beşte. Bundan sonra da gençler bu videoda da duyurayım sizlere. Videolarımızı saat beşte yayınlayacağız. Liseye giden arkadaşlarımız da özellikle guard almakta bir sıkıntı çekmesin diye kesin bir şekilde saat beşte yayınlayacağız videolarımızı. Videolara bir gün de belirleyeceğim. Şu gün, şu gün, şu gün diye. Büyük ihtimal haftada üç video gelecek. En azından öyle yapmayı düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Kaç günde bir gelsin vesaire yani yazabilirsiniz veya hangi günler gelsin. Bunu da yazabilirsiniz. Ben haftada üç gün diye düşünüyorum. Siz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sıradaki claim'e geçelim. Evet, soluk almadan bir diğer claim'imize geldik. Bu da patladı, buna da yetişemedim. Yani galiba biraz fazla önceden patladı ama ben buna yetişemedim. Ama beyliğim vardı şurada. Beyliğimizden geldik direkt. Bu arada ben hala beylik diyorum da siz claim diyorsunuz muhtemelen. Ben The Kingdoms'tan alışkanlık beylik beylik diye <laughs> geziyorum böyle ortalıkta. Şuraya bir çıkalım hep beraber. Bir bakalım içinde neler varmış. Hiç bakamadım ama bir S P yeriydi, onu biliyorum. Daha doğrusu fazla bakamadım. Hop, bir girmeye başlayalım. Hemen şuradan bir çıkmaya başlayalım. Bir bakalım içinde neler çıkacak. Allahu Ekber. Suyu kırdık. <laughs> Hayır, düşme. Tamam. Tamam. Geçtik geçtik. Tamam, suyu da geçtik. Şuradan bir içeriye zıplayalım. Evet, içinde guard yokmuş. Olsaymış çok iyi olurmuş. Evet gençler, videoyu çok kısa bir kesmek zorunda kaldım. Çok kötü görünen bir kafa vardı burada. Gösteremezdim onu videoda. Anladınız artık ne olduğunu. Bu tarz şeyler yapmayın. Niye yapıyorsunuz bilmiyorum. Ama şunların içerisine falan bir bakalım. Belki bir şey çıkar. Kötü bir kazma işimize yaramaz. Sandıkları bir kontrol edelim. İçinde bir hayli sandık var çünkü. Bunlar ne? Aa, direkt hız iksirleri var. Alınabilir. Çok bir para edeceğinden veya bir şey olacağından değil de. Almadık da demeyelim yani hiçbir C L'den. Şuna da bir bakalım. Zaten bunda koordinatını yayınlarım size. Bakalım, kırılmazlık üç var. Kırılmazlıkları alacağım tabii ki de. Kırılmazlıklar yani sağlamdır. Eder para. Bakalım başka kırılmazlık var mı? Şunu alalım. Kırılmazlıklar güzel para ediyor. O yüzden alacağım onları.
Bakalım başka bir şeyler var mı şöyle sandıklarımızda. Tüy düşüşü dört var. Solungaç üç var. Bu bana yarar. Bunu kullanacağım direkt. Bakalım başka şeyler görünmüyor diye kitap mitap var basmak isteyenler için. Bunlar boştu sanırım ya. Dur yok, karşıdakine baktık. Bunlara bir bakalım. Bir tane elmas var. Bir tane kılıç var. Bunlar boş yani, bunları almak isteyen alabilir. Aslında yok. Bak bu güzel olabilir. Hatta şunu da alacağım ya, tamam. Bunu da aldım. Almadık bir şey demeyelim. Aa, derin koşucu var. Bu hepsi derin koşucu mu? Heh. Derin koşucu üçlerin hepsini çektim. Kavurmaları falan da çekelim. Maşallah yani güzel bir yermiş aslında burası. Dolu dolu böyle var ya. Güzel güzel Yenur. Bunlar Yenur. Güzel bunlar. Çoğu toparlama gibi duruyor ama kırılmazlıklar var. Buradan aynı şekilde iki falan var. Aha, kırılmazlık. Kırılmazlık şöyle direkt üstüme çektim hepsini. Hiç affetmem. Kusura bakmayın. Direkt şunları chest'e şöyle fırlatayım arkadaşlar. Bunların hepsini. Bakalım sonra gerisine daha böyle ihtiyacımıza yarayacak, para edecek şeyler var mı? Şu kırılmazlıkları da alalım zaten. Aynen bunlar ikilerdi. Koruma bir yazıyor. Ha bak direkt isim isim de koymuş aslında var ya, çok güzel dizmiş. Koruma üç, koruma dörtler. Aynen. Koruma üçleri de şöyle bir üstümüze çekelim. Onlar da para ediyor. Bu da tüy düşüşlü olan. Hadi bunu da alalım. Alevden çehre ikiler. Burada iki var. Burada iki var. Burada iki var. Bunları da alalım ya. Bizim kılıçlara basarız ya. Biliyorsunuz bir sürü kılıç basmıştık ya. Birine basamadık. Burada zaten keskinlik bir galiba hepsi. Aynen keskinlikleri kullanmış ama bak burada alevden çehre var. İpeksi dokunuş işe yarayabilir. Kazma basarsın diye. Peki biz savurmaya bakalım. Savurma ikileri toplayalım. Aynen. Savurma ikileri direkt üstümüze çektik ama yine doldurduk. Evet burada yerimiz doldu. Buraya da koyamayız. Şuraya fırlatıyorum ya. Direkt şuraya fırlatacağım hepsini. Aynen şu savurmaları çekmeye devam edelim. Savurma ikiler işe yarar. Yaylar var ama bir şeye benzemiyorlar. O yüzden hiç dokunmayacağım. Oha bu ne? Nasıl bir kitap bastın sen ya? Yumruk iki yok mu? Yok. <laughs> Sonsuzluk Yenur. Yenur. İşe yarar. Güç de değil ya. Güç buluruz yani ya. İp eksili falan filan şuralarda bakalım. Oha verimlilik dörtler. Bir tane yan yana koyalım şöyle bir basalım hepsi gelsin üstümüze. Bak şunlar falan da işe yarar. Verimlilik dörtlerin hepsini üstümüze çekeceğim. Üçleri vesaire bırakacağım. Gerek yok. Satabildiğimizi satarız. Satamadığımız üstümüzde kalır. Ha servetler. <laughs> Servet bir kalsın da servet üçler bayağı bir işe yarayabilir. Aha ganimeti bulduk setler. Boş ametist eşyaları. Allah'ım bak boş bile yazmış. Zümrüt demeyin bana ya. Vallahi zümrüt görmek istemiyorum ama alacağım. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Bunları falan da alalım. Belki bir işe yarar yani, zannetmiyorum ama. Hadi bunlar da kalsın içinde artık, yapacak bir şey yok. Yani burayı alıp kullanmak isteyen kullanabilir zaten. Ben direkt koordinatlarını da size şu şekilde hemen göstereyim. Alıp kullanmak isteyenler kullanabilir. Gelmek isteyenler gelebilir gençler. Neyse, bu kadarını aldık, yeterli. Size de zaten koordinatlarını gösterdim. Şimdi gidelim bir guardımızı gömelim. Ondan sonra bitirelim. Evet gençler, direkt şuraya gömmeye başlayacağım ben. Bu arada burası Rodos. Yani yanlış hatırlamıyorsam burası Rodos. Haberiniz olsun, ben yine bir kontrol ederim, buraya yazarım sizin için de. Burası Rodos, haberiniz olsun dostlar. Bu yükseliş yok muydu ya bunda? Heh. Hızlı hızlı kaz ya. Burası Rodos. Gelip Rodos'tan alabilirsiniz. Bazıları söylüyor. Abi söylemedin söylemedin. Söyledim güzel kardeşim. Sen videonun sesini açmadın. Veya video izlemedin. Ben söylüyorum. Bu arada gençler bunu demişken. Aa bak üst üste bir de yüklenmiyor ha. Oha kaç kere kazanıyor üst üste. Güzel güzel, sevdim. Direkt yani çok simetrik bir yer olmadı ama olsun, ben buraya gömeceğim. Gençler bu arada Tanj İrojhan. Evet, ismini inşallah doğru okudum. Tanj İrojhan. Evet. <laughs> Bu kardeşimize çok teşekkür ederim. Kendisi yani özellikle teşekkür etmek istedim. Yayında değilken geldi bize beş tane falan, beş altı tane hatta guard verdi, bir sürü şey verdi. Ben ondan aldıklarımı özellikle şuraya koydum. Hatta şuraya koyduklarımın içinde bile olabilir. Ben direkt burada onun için iki tane guard'ı gömeceğim. Hepsini çünkü bir videoda gömmeyelim. Bir tane gap, üç tane şundan alalım, bir tane şundan alalım, bir tane şunu koyalım. Ortaya karışık kardeşimizin verdiklerinden gömelim. Hatta durun şuradan da bir iki tane öyle şey alayım. Çok da boş geçmesin. İskelet kafalarıyla hatta <laughs> süsleyeyim. Kendisi niye bilmem bunu vermişti. Geniş sandıkla gömeyim hatta size buraya. Direkt şöyle bırakıyorum. Çok simetrik olmayacak ama yapacak bir şey yok. Şöyle biraz da ayıralım. Ortayı dolduralım. Ehe, direkt şöyle koydum artık. İnşallah güzel durmuştur. Hiç zannetmiyorum. Çok da güzel durmadı ama kendisi bize bu iskelet kafalarını da verdi. Yeniden çok simetrik olmayacak şekilde ben böyle koydum bunları da. Neyse, alan arkadaşımız alırsa hayırlı uğurlu olsun dostlar diyelim. Koordinatları da şöyle bir gösterelim. Alanlara hayırlı uğurlu olsun. Sizler de aynı şekilde böyle videolarda gömelim. İnsanlar da rahat kasabilsin diye bağışta bulunmak istiyorsanız yeniden bana ulaşabilirsiniz. Videonun bitirişini de direkt burada yapalım. Bu videomuzdan da bu kadar olsun gençler. Umarım beğenmişsinizdir. En başta gecenin saat üçü müydü kaçıydı hatırlamıyorum da o saatte almaya çalıştığımız için ve o kadar fazla yorgun olduğum için en başta biraz halsiz olabilirim otuz guard'da ama olsun. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Çok ama çok seviliyorsunuz. Bye bye.